Yaşayacak mı?
Yaşayacak.
Şükür sana Allah'ım, beyimizi bize bağışladın.
Kurtuldu!
Ölmemiş. Yaşıyormuş. Hemen basıp bitirelim işini.
Çocuklaşma! Nereye basacaksın? Hastane kum gibi Mardinli kaynıyor. Hemşerileri geceden yola çıkıp gelmiş.
Geçmiş olsun Kadir Bey.
Sağ olun. Acaba ne zaman kalkarım?
Bu ne acele Kadir Bey? Ölümden döndünüz. Vücudunuzdan tam üç kurşun çıkarttık. Biri bel kemiğinizi sıyırmış.
Yataktan ne zaman kalkarım doktor?
Kesin bir zaman söyleyemem. Uzun bir tedavi dönemi başlayacak.
Anlayamıyorum. Kurşunları çıkardığınızı söylediniz.
Evet. Sorun omuriliğinizde. Operasyon başarılı oldu ama...
Aması ne doktor?
Ayağa kalkmanız kolay olmayacak. Şey... Şey... Geçici bir felç söz konusu Kadir Bey.
Felç mi?
Evet Kadir Bey. Tedavi ve iradenizle bu hastalığı yeneceğinizden eminim.
Ekleyecek başka sözüm yok savcı bey. Beni vuranı görmedim.
Şüphelendiğiniz kişiler ya da düşmanınız yok mu?
Her insanın düşmanı vardır.
Özellikle Rasim Taner. En büyük rakibiniz evinde öldürülmüş olarak bulundu.
Bu cinayetle ilgim olduğunu mu söylemek istiyorsunuz?
Hayır. Sadece bir bağlantı kurmaya çalışıyorum.
Bu sizin göreviniz savcı bey.
Haklısınız. Ben kanunu temsil ediyorum. Bunu siz de lütfen unutmayın Kadir Bey.
İstirahat etmesi lazım savcı bey.
Anlıyorum. Geçmiş olsun Kadir Bey.
Sağ olun.
İğnenizi yaptıktan sonra lütfen uyuyun Kadir Bey.
Beni sen mi yöneteceksin? Ne istersem yaparım.
Bu şekilde davranırsanız iyileşmeniz gecikebilir.
Ukalalığı bırak da defol başımdan! Defol!
O adam hasta değil, bir çılgın başhekimim. Lütfen beni başka bir servise verin.
Peki Ayşe, Leman baksın, o sabırlıdır.
Ateşiniz normal.
Her şey normalse niye yataktayım? Ha? Niye yürüyemiyorum?
Yürümeniz için her şey yapılıyor Kadir Bey.
Bana başhekimi çağır.
Hiç değilse size hizmet edenlere saygılı olun.
Şu işe bak! Saygıyı sen mi öğreteceksin bana?
Öyle bir iddiam yok. Sizi bu hale biz koymadık. Bütün imkanlarımızı kullandık. Yaşadığınıza sevinmelisiniz.
Böyle yaşamak istemiyorum. İstemiyorum. Şu yemeğe bak, buz gibi.
Tek şikayetçi sizsiniz. Ayrıca yemeği de ben pişirmedim.
Pişiremezsin zaten.
Yeter artık. İstemiyorsanız yemeyin.
Ben yemeyeceğim ama sen yiyeceksin! Gidin başımdan! Defolun! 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 Defolun!
Taburcuların listesi hazır.
Sağ ol. Aa, Nevin, bir dakika.
Buyurun.
Sana ihtiyacım var. Kabul edip etmemekte serbestsin.
Kadir Bey mi?
Hı hı.
Hemşerilerimiz ayaklandı evlat, beyimizin kanı yerde mi kalacak diyorlar. Zor tutuyorum onları.
Olay çıkmasın. Beklesinler.
Baş üstüne.
Beni vuran değil, vurduran önemli.
Ee, aklıma İzzet'le Tarık geliyor. Hı?
Tahminle olmaz. Kesin öğrenmeliyiz. Şüphelendiklerimi izlet.
Günaydın.
Kim çağırdı seni? Önemli bir iş konuşuyoruz.
Sıhhatinizden önemli olamaz.
Adın ne senin?
Hemşire Nevin, yeni bakıcınızım, tansiyonunuzu ölçeceğim.
Şimdi çık dışarı. İhtiyacım olursa zile basarım.
Ben de tansiyonunuzu ölçmeden çıkmam, boşuna sinirlenmeyin.
Delirtme beni! Çık dışarı dedim sana!
Zile basmanızı bekleyeceğim Kadir Bey.
Bey, doğruyu eğriyi bizden daha iyi bilirsin. Lakin şu garibanlara zulmü niye reva görürsün? Yazıktır, günahtır.
Ne yaptığımı bilirim ben dayı. Herkesin oyuncağı olamam.
Buradakiler emir kulu. Haddim değil ama... Bey dediğin zayıfı ezmez.
Zayıf kim dayı? Zavallı kim, ha? Yatağa çakılan ben mi? Yoksa onlar mı?
Şükredelim bey. Daha kötüsü olabilirdi.
Olamaz. Bundan daha kötüsü olamaz.
Yaşıyorsun beyim. Doktorlar yürüyeceğini söylediler.
Başka ne söylediler? Erkekliğini kaybedebilir dediler mi? Söyle, bunu söylediler mi?